Oprukçu'dan Bakkal'a ziyaret. Ereğli Belediye Başkanı Hüseyin Oprukçu, Halkapınar Belediye Başkanı Mehmet Bakkal'ı makamında ziyaret etti. Konya'nın Halkapınar İlçesi Belediye Başkanı Mehmet Bakkal'a Ereğli Belediye Başkanı Hüseyin Oprukçu nezaket ziyaretinde bulundu. Başkan Oprukçu'yu Başkan Bakkal ve Halkapınar Belediye Başkan Yardımcısı Abdülkadir Yaltirik karşıladı. Bu ziyarete Ereğli Belediye Başkan Yardımcısı Mehmet Arıcan da eşlik etti. Halkapınar Belediye Başkanı Mehmet Bakkal yapılan ziyaret dolayısıyla memnuniyetini dile getirirken, Sayın Başkanımız Hüseyin Oprukçu'yu misafir etmekten büyük mutluluk duyduk ifadelerinde bulundu. Bu vesileyle ilçemizde yapmış olduğumuz çalışmalar hakkında istişarelerde bulunduk ve ilçeye değer katan projelerimizi değerlendirme fırsatı yakalamış olduk. Başkan Oprukçu'ya nazik ziyaretleri için teşekkür ediyorum dedi. Ereğli Belediye Başkanı Hüseyin Oprukçu ise partimizin değerli belediye başkanı Mehmet Bakkal'ı ziyaret etmekten dolayı büyük mutluluk duyuyoruz dedi. Oprukçu, Sayın Başkanımız Bakkal ile projelendirilen çalışmaları ve güncel konuları değerlendirdik. Mehmet Başkan'a samimi ev sahipliği için kendisine teşekkür ederim dedi. Halkapınar daha güzel proje ve hedeflere hazır inşallah ifadelerini kullandı. Ziyaretin sonunda başkanlar Halkapınar Belediyesi önünde birlikte resim çekindiler.